Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili akrepler, yükselen burcu ve kendi akrep olanlar. on Kasım ve on altı Kasım arası siz sevgili akrepleri, yükselen akrep, kendi akrep veya stelyum akrepleri, ay burcu akrep olanlar. Bu arada on Kasım atamızın anma günümüz diyoruz. Bir kez daha ona sevgilerimizi, minnetimizi belirtelim. Evet, bu arada gökyüzü çok karışık sevgili arkadaşlar. O kadar karışık ki bütün burçlar karman çorman şey gibi derler, Eminönü pazarı gibi, e, yani böyle bir karışık bir çarşı gibi. E, Beş tane gezegenimiz retro yapıyor. Herkesin sağlığına çok dikkat etmesi gereken bir zaman dilimi içindeyiz. Bakın Merkür benim yay burcu, retroya dikkat etmedim. Kendim yedi gündür yatıyorum. Anca size çekim yapalım diye biraz kendime gelip hemen sizin karşınıza geçtim. Çünkü gerçekten ağır bir grip geçirmek geçiriyorum. Daha henüz bitmedi. Evet sevgili akrepler, öncelikle ne yapıyorsunuz? Para evinizde bir Mars var ve Merkür var. Aniden böyle hızlı hızlı para çıkışları olabilir. Hiç sevmezsiniz. Çünkü siz paranızı sev- seviyorsunuz. Böyle para çıkışları, ani masraflar, anında gelen hiç hoşlandığınız şey değil. Hatta kızar, hatta daha böyle daha tutumlu olmaya yeltenebilirsiniz. Çünkü siz paranızı keyifli bir şekilde istediğiniz zaman kendi gönül gönül yapınıza göre ya da gönül rahatlığıyla harcamayı seven bir insansınız. Böyle zorunlu, şurada borç geldi, bunu şöyle yapacaksın. Bunlar sizlik değiller ama yapabilecek bir şeyimiz yok sevgili akrepler. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ve tabii ki balıktaki Satürn ve Neptün de var akrepler. Ona çok dikkat edin. Girdiğiniz ortamlar, eski dostlar, onlarla bir anı yolculuğu yapabilirsiniz. Bakın bu çok ilginç. Ama tam zıt burcunuz bak, tam boğada yedinci evinizde Uranüs retrosu var. Uranüs tekrar ikizlerden geriye size geldi ve sizden tamamen uzaklaşması yirmi yedi Nisan iki bin yirmi altı senesini bulacak ki ve siz seksen dört sene bir daha Uranüs'te sevgili boğalar karşılaşmayacaksınız ve akrep, siz sevgili akrebin yedinci evinde boğalar. Yani boğadaki e, Uranüs sizi birazcık fırsatlar mı getiriyor, fırsatlar mı götürüyor? Ama Satürn ile Neptün'den güzel bir açı aldığı için aniden karşınıza çıkacak olan fırsatlar sizi olumlu etkileyecek aslında. O kadar da olumsuz değil.
Aynı zamanda çünkü baktığımız zaman Yengeç Burcu'nda da Jüpiter var, retrosu var. Hani çok beklemişsinizdir bir iş fırsatı, bir seyahat fırsatı ya da yarım kalmış bir olay bir türlü sonuçlanmamıştır ve hep ne zaman olacak, niçin olacak bu? Çünkü dokuzuncu ev, eksik kalan eğitim, sınavlarınız, yürümeyen ilişkiler, yani iş ilişkileri, bütün bunlar sizin canınızı sıkan konular olabilir. Jüpiter retrosunda onları tekrar gözden geçirip ayıklamak. Ayıkladığınız konularda siz gerek, gereğinden fazla mı o olaylara el attınız? Belki size hiç uygun değildi sevgili akrepler. Onu bir düşünün bakalım. O yüzden hemen fırlamayın. Fakat sosyal ilişkileriniz, her konuda karşılıklı ilişkilerinizde biraz gerilim hattındasınız. Yani kırmızı alarm veriyor ilişkiler. Lütfen dikkatli olun ama çok <coughs> çok önemli fırsatlar da karşınıza çıkacak. Sakın sakın unutmayın. Maddi konularda da ne olursa olsun aniden gelecek olan parayla ilgili elden çıkışlar, borçlanmalar ya da unutulmuş faturalara da ne yaparsanız yapın ödemek zorunda kalacaksınız. Hani başa gelen çekilir diyoruz ve kızmaca yok, kırılmaca yok. Çünkü hayatın içinde eksiler de artılar da var. Bu haftayı özellikle yani direksiyonu doğru kullanın, yan yollara sapmayın diyoruz. Haftayı biraz dingin geçirmeye çalışın. Evet akrepler, haftaya görüşelim.